Sırf ana hesaba Edgar Wasabi gücü çıkmadı diye hem dokuz seviye hem de kostümsüz Edgar oynamak içimi garipseyecek ama neyse oynayalım. Şimdi Edgar Wasabi gücü bence aşırı güçlü. Direkt maça girerek başlayalım. Yani çok garip, çok güçlü, çok eğlenceli gibi. Çünkü bir anda kafanıza bir yani ego nasıl derler buna? Femboy mu? Femboy abartı oğlum. İşte bir çocuk atlıyor. Sonra ölüyorsunuz. Evet, bu kadar basit. Şimdi ben ultimi beklersem oradan hep ta Sırat Köprüsü kadar bir menzilim var. Sırat Köprüsü, evet, Sırat Köprüsü kadar vardır. Evet, Sırat Köprüsü kadar menzilden dolayı o adam öldü artık, yaşayamaz. Ha, bu bizi görüyordu, evet. Git. Sen geber. Aa, zaten görüyorsun oğlum ne? Karakter hani çok veletler için özel bir kademe. Bak oradan oraya atladım. Norm normalde ben Edgar olsam öyle bir şey yapmazdım ama ben şu an eğlenceye düşkünüm. Bir de yan hesaptan olduğum için dokuz seviye ya daha kötü hissediyorum kendimi. Keşke ana hesaba çıksa ama ana hesaba gidip en yani saçma şeyleri veriyor. Oradan atlayıp buradan öldürdüm. Ama ben de öldüm. Yani kendime feda ettim gibi bir şey. Oğlum, şu Rosa Wasabi gücü yüzünden herkes çimendeyseniz görünüyorsunuz ya. O çok güçlü bence. Hani niye bir öyle özellik verilsin ki? Bildiğin görünüyorsun. Ha bu arada bizimki kaybetti maalesef, yapabilecek bir şey yok. Yani abi ben ne yapayım? Siz kavga etseniz de ben ben garibanım. Bana bulaşmayın. Rosa'yı öldürürsem her şey hayat hayatım falan güzel olacak.
Aa, beni zorbalıyorlar. Tamam, kaybettik bu maçı, onu söyleyeyim. Rokete doğru yürüyen Maple diyelim. Zaten bir ve üçü ben atmadım. Şimdi şöyle bir sorun var. Ben elmas kapmacıdan nefret ederim. O yüzden elmas kapmaca oynamayacağım. Çünkü benim kanalım, benim kuralım falan. O yüzden bir tur daha knockout atarız. <laughs> Uuu. Çok iyi. O aksesuar hayatımı değiştirdin. Bari dondurmaya yürüyemeyelim. Zaten yürüye, a, a, yürüyebilecek alanımız yok. Çünkü bizim Tik'le Tara çok yanlış yerlerde oynadıkları için kaybe işte öyle bir şeyler oluyor. Bir de Tik. Abi wasabi gücü yok. Ha, benim ultim var. Onun için güzel bir tehdit. Zaten öldü. Aa, oradan tutulabiliyor mu? <laughs> Çok iyi mi? Atlayalım. Ya keşke tek hesaplaşma da olsa. Ben tek hesaplaşmaya öz için özel video çekeceğim. No! Hatta en sevdiğim wasabi güçlerinde herhalde e, üçüncü hafta öyle ya da son hafta mı çekerim ne bileyim ben. Ya ölümle baş başa kaldı ya. Allahu Ekber. Çok rahat, çok profesyonel. Şimdi knockout dışında ne var? Olmaz, tek hesaplaşma diyor. sekiz yaşındaki Efe'lerin bu Edgar'ı alıp kafa herkesin milletin kafasına atlaması kadar geçik bir şey yok. Ama ben sekiz yaşındaki Efe'ler gibi olmayacağım her gününe. Sen gebermek. Ben de öldüm. Çünkü Byron beş milyar vuruyor. <laughs> Başı atladı sadece. Başı attı. Aa, işe yaradı bol. E, aşağıdaki elemanı izlemek istiyorum. Ya bu sadece koşuyor ya. Ve en azından işe yarıyor. Öyle bir sorunumuz var. Eh. Öldü.
Go freak. Kaçma shade. Gior Giorgio il Pirro. Ulti atarsa güzelce o ölebilir. O ölebilir. Hala ölebilir. Evet, öldü de. Çok rahat, çok profesyonel. Relax olacağım. Ben bunu kullanırsam ve Allahu Ekber. İşe yaramadı taktiğimiz. Meeple artık gariban kaldı. Ha bu arada o şeyin öyle koşması beni korkutuyor ha. Ya ateş et Meeple. Meeple ateş. Alice. Allah kahretsin, o şarkıyı söylemek içimden niye geliyorsa. Hayatım değişti. Ulti geldiyse zıplarım kafana. Ulti geldi, kafasına zıpladım ve bizim bul maalesef orada bekleyerek öldü. Ama kafana atlayarak artık ölmen sonuçlu. Gofrik. Gofrik! Acı çektiriyor. Acı çektiriyor. Gaza gidiyor bir de. Ay Gofrik. Ay. Bu arada sponsorum değil de Gofrik yani niye? Ah, ah, Gofrik. yirmi beş oyuncusu net. Brrr, nereden bildim lan? Ben zihin okuyorum bildiğin. Hayatım buna üzerine odaklı. Neyse, video bitti. Görüşürüz.